Almanya'nın Karlsruhe kentinin Kraichtal kasabasındaki evlerinde çıkan yangında yaşamını yitiren anne ile üç çocuğu Bodrum'da toprağa verildi. Cenaze töreninde Ebru Turan Sollwedel'in annesi Fatma Turan'la yakınlarının ağıtları yürek dağladı. Karlsruhe kentinin Kraichtal kasabasında yaşayan Ebru Turan Sollwedel'le ikisi altı, biri sekiz yaşındaki üç çocuğunun yaşadığı evde iki Mart'ta yüksek sesli bir patlamanın ardından yangın meydana geldi. Çatı katındaki daireden başladığı ifade edilen yangında kırk bir yaşındaki Ebru Turan Sollwedel'le çocukları sekiz yaşındaki Carlo Ege Berçem Turan, altı yaşındaki ikizler Yavuz Can Turan ve Oğuz Can Turan yaşamını yitirdi.
Tamam, tamam. Tamam. Tamam değil mi abi?
Yangına müdahale etmek isteyen beş mahalle sakini de dumandan etkilendi. Yangına müdahale ederken ağır yaralanan bir Türkse helikopterle hastaneye kaldırılmıştı. Türkiye'nin Karlsruhe Başkonsolosu Banu Terzioğlu, yangın sonrası olay yerini ziyaret ederek yetkililerden bilgi almış, çok yönlü soruşturulan olayın takipçisi olacaklarını ifade etmişti. Almanya'da Adli Tıp Kurumu'na gönderilen cenazeler işlemlerinin ardından Türkiye'ye, Ebru Turan'ın ailesinin yaşadığı Bodrum'a getirildi.
İçin elimizi, gönlümüzü sana açtık. Senin Rahim ve Gafur olduğunu biliyoruz.
Bodrum Belediyesi Cenaze Hizmetleri Birimi tarafından İzmir Adnan Menderes Havalimanı'ndan alınan Turan ailesinin cenazeleri Bodrum'un Gündoğan Mahallesi'ndeki mezarlığa getirildi. Mezarlıkta Alevi geleneklerine göre cenaze töreni düzenlendi. Törene merhumların ailesi, yakınları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Alevi dedesinin dua okuması ve helallik almasının ardından cenazeler gözyaşları içerisinde mahalle mezarlığında defnedildi. Törende Ebru Turan'ın annesi Fatma Turan ve yakınlarının ağıtları yürekleri dağladı. Ayakta durmakta zorlandığı görülen anne Fatma Turan, kızı ve torunlarının tabutlarına tek tek sarılarak ağladı. Törenin ardından cenazeler gözyaşları arasında yan yana toprağa verildi.